Hayata Gülümse'de.
Orantısız bir güç savaşı olduğunu çok iyi görüyoruz. Burada ben yaşadığım bir canlı örneği sunmak istiyorum. Bizim üniversitede üç yüze yakın Filistinli öğrenci var. Onlardan bir grupla bir de doktoralı öğretim üyemiz var Filistinli bir bilgisayar mühendisliğinde. Bir toplantı yaptık. Oradan bir tanesi şunu söyledi. Benim ailemden yirmi bir kişi öldü dedi bir tanesi. Başka birisi de şöyle dedi. Anneme telefon ediyorum dedi. Telefonla görüştüğüm zaman annem şu, çok şükür hayattayım diyor dedi. Yani burada onların halini en iyi anlatabilecek bir ciddi bir ve birinci ağızdan bir bilgi olarak yani gerçekten orada çok orantısız bir savaş var, orantısız bir güç uygulaması var. Burada en çok kurban olanlar kadın ve çocuklar olacak, onu söyleyeyim. O savaşta yaşayan çocuklar için bu zor bir sınav, ailenin çoğunu kaybediyor olmaları. Yani ama onların inanç sistemleri onları da ayakta tutmaya çocukları da bakıyoruz. Çoğu zaman yetiyor. Biliyorsunuz sabrın, zaferin en önemli şartlarından birisi de sabredenler zafere ulaşabilme hakikatidir. Bunu bilmek gerekir. Bu erişkinler için söylüyorum. Erişkin, dünyanın geri kalanındaki erişkinler için. Yani yüz yıl süren savaşlar var mesela Avrupa'da. yüz yıldan sonra oturup e, tekrar e, hayatı normale döndürebiliyorlar ama bir iki nesle mal oluyor bu. Yani bu nedenle bu kolay bir şey değil. Yani oradaki gençlere çocuk savaştan sonra o, e, o kişilere, o bölgeye ciddi bir şekilde yani oradaki insanların bu acılara tahammül etmek gibi bir imtihanları var. Ama dünyanın geri kalanının, o bölgedeki medeniyet coğrafyamızdaki insanların geri kalanının o insanları ellerinden tutup tekrar ayağa kaldırmaya ihtiyaçları var. Eğer bunu yapamazsak, bunu yapamazsak, kötülüğe dur diyemediğimiz zaman kötülük kendini haklı zanneder. Kendine yol bulur. Bu nedenle kötülüğün dünyada yayılmasının en önemli sebeplerinden birisi de kötülüğe karşı sessiz kalmaktır. Aynı Bosna Savaşı'nda yedi sekiz, sekiz milyon bin insan öldü. E şimdi burada da on bine yakın insan öldü. Ve onların da çoğu kadın ve çocuktu.
Ve yani o da bir travmaydı. Maalesef e, bu medeni, kendini medeni olarak söyleyen coğrafya ona da duyarsız kalmıştı. Buna da duyarsız kalıyor. Bu dünyanın e, sınavı. Herkes bu sınavdan geçecek. İyi ve kötü, vicdan, e, vicdanlı vicdansız belli olacak. İnsan haklarıdır. Çocuk haklarıdır. E, kadın haklarıdır. Bütün bu hakların zarar gördüğünü görüyoruz. Böyle bir durumda insan haklarını yücelten bir çağda böyle bu insan haklarının konusundaki çifte standart ciddi bir şekilde Batı medeniyetinin çürüdüğünü gösteren bir ve ikiyüzlülüğünü gösteren, aslında sömürgeci zihniyetin devam ettiğini gösteren bir şeydir. İnsanlar bunu görecek, anlayacaklar. Yani savaş geçtikten sonra e, siyah beyaz, ak kara, doğru yanlış daha çok ortaya çıkacak. İyiler ve kötüler daha çok netleşecek. Yani insanlık doğuştan, insanlığın tarihinden itibaren, Hazreti Adem'in yaratılışından itibaren iyi kötü mücadelesi hep devam edecektir. Etmiştir, edecektir, kıyamete kadar edecektir. Biz kendimizi iyilerden mi olacağız, kötülerden mi olacağız? Bu, bu, buna karar vermek durumundayız. Bu hep bir kendi şahsımız için de geçerli bu. E, abartmadan o çocukların kısmen bu olayın, hayatın bu gerçeğini görmelerinde fayda var. Abartmadan, çok böyle uzun uzun seyretmeden ama böyle bir gerçek var diyerek anne baba da çocuk da bu gerçeği görüp yok sayarak yaşamak kendimizi kandırmaktır. Çünkü bu hayatın kaçınılmaz bir gerçeğidir. Yani çocuklarınıza aman göstermeyin, aman bundan uzaklaştırın demek böyle bir durumda çocukların yanlışı ve iyi ve kötüyü ayırt etmesine engel olur. Yani savaşın tabii şu andaki savaşan tarafta elinde güç olan taraf böyle durumlarda yani her zamanki gibi <clears throat> onun bir stratejik hedefi vardır. Ona ulaşmak için, amaca ulaşmak için her şey serbesttir denilen Makyavelist bir felsefe var şu anda. Bu Makyavelist felsefede nedir? Yani hiç böyle ahlaki normlara gerek yok diyerek düşünür. E, savaş hukukunu, savaş e, kurallarını yok sayan, savaş ahlakını yok sayan bir anlayış içerisinde güç elinde bulunduranlar oluyor. Yani her savaşta yani her savaşta şey vardır, siviller ölür. Ama yüzde on yirmidir bu oran. Ama bu savaşta yüzde ellinin altmışın üzerinde. Yüzde ellinin üzerinde sivil ölümü var. Bu, bu nedenle bu savaşta sivil öldürümü diğer savaşlardakine göre çok yani e, bir azınlıktaki bir oranda değil, çok büyük bir oranda. Bu kasti bir, bu da kasıt unsuru var. Sivil ve çocukların ölümüyle ilgili hastanelerin, okulların, Birleşmiş Milletler'e ait mülteci kamplarının bombalanması bu kasıt unsuru olan bir durumdur. Bu nedenle bu e, insanın küresel vicdanını etkiliyor ister istemez. Kesinlikle ümitsiz olmak doğru değil.
Yani bu, bu evrendeki sistem, yaratılış sistemin bir e, kurallarında iyi kötü mücadelesi hep vardır. Biz e, kendi e, pozisyonumuza bakalım, kendi tutumumuza bakalım ve doğru hedefler belirleyelim.